Son 3 videoyu kullanma yazayım mı? Son 3 videoya bakma bile falan. Neyse.
Tamam.
Buraya atarım onu.
Orta Mesafe ekranlarına hoş geldiniz. Bugün serimize devam ediyoruz. Golden State Warriors'ı konuşuyoruz. Yanımda Kemal Burak Altınbaş var. Ne haber Kemal?
İyi Ahmet sen.
İyiyiz biz de işte Golden State konuşacağız yine maalesef.
<laughs> Yine. Hocam bu adamlar iyiyken konuşuyoruz.
<laughs>
Kötüyken konuşuyoruz. Bu sefer gerçi programın formatı bu ama olsun. Yine her türlü konuşuluyor hocam bunlar.
Ya benim anlamadığım şey, kocaman Orta Mesafe ekibindeyiz. Niye Houston'da adam çekiyor abi Golden State videosunu? Bu ne kardeşim yani?
Artık özellikle mi yapıyorlar ya? Bilerek mi yapıyorsun?
Vallahi
Ertem bilerek mi yapıyorsun? Artık bu nedir ya?
tat tuz kalmadı kardeşim. Neyse hemen hızlı hızlı gidiyoruz hocam. Golden State bu sezon o kadar başarısız bir sezon dememize rağmen adamlar yine bu sezonda karlı bitirdi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben hayretle izliyorum bu takımı. Yani sene başında Curry sakatlandı. 4. maçta yanlış hatırlamıyorsam. Biz dedik ki tamam bu sezon bunlardan bir şey olmaz. Büyük ihtimalle Batı'da 12-13. bitirirler. 11. ya da. İyi bir draft da yapamazlar seneye. Bir şey de olmaz. Sezonları kaybolur dedik. Adamlar ligi sonuncu bitirdi. Adamlar tüm sezon tanking yaptı ya. Draymond Green mesela bir maç oynuyor, bir maç oynamıyor. Probable görünüyor, oynamıyor. <laughs> Aynı şey D'Angelo Russell için de vardı. Sonra D'Angelo Russell'ı bence çok eleştirildi. D'Angelo Russell, Andrew Wiggins takası. Ama bence mantıklı bir takastı. Ben böyle düşünüyorum.
Bence doğru olanı yaptı Golden State.
Bence de çünkü bu takıma baktığımızda seneye mesela Klay ve Curry varken D'Angelo Russell çok gereksiz bir oyuncu. Andrew Wiggins bence onların yanına uyum sağlayabilir. Çünkü Andrew Wiggins biraz aklının başına geldiğini yavaştan düşünmeye başladım. Özellikle Golden State'e geldikten sonra.
Ya şöyle diyebiliriz. Golden State'in en başarılı olduğu dönemlerde yani Kevin Durant'ten önceki dönemde Harrison Barnes vardı. Harrison Barnes'ın yaptığı her şeyi yapabilecek, üstüne işte ondan da bir iki tık iki gömlek daha yetenekli oyuncu.
Artı daha iyi savunmacı da olabilir isterse.
Olabilir. Yani o aynen öyle.
İsterse. Kafası daha iyi yerine gelirse.
Bence çok doğru olanı yaptılar. Aynı anda hem Russell'ı hem de Curry'i hiçbir şekilde zaten kullanamazlardı. Kullansalardı da çok eksi yazardı takım.
Sene başı denediler 3 maç zaten ki Klay de olmamasına rağmen sadece Curry ve D'Angelo Russell bile hiç uyumlu değildi. Daha oraya bir de Klay gelecek falan olmazdı yani o iş. Bence mantıklı olanı yaptılar.
Bir de üstüne hocam bu sezon ikinci sıradan draft hakları var.
Yani bir de mesela dediğin gibi bugün konuşmuştuk. Çok gerilerden bir Eric Paschall seçtiler. Adam gitti All Rookie First Team'e girdi. Yani adamların yanlışı yok diyebilir miyiz hocam?
Hocam adamlar başarısızken bile o kadar başarısız ki başarılı.
Aynen öyle.
Yani çok çok ilginç bir takım ya. Eric Paschall ikinci turun sonlarından seçilmiş bir isim. Geldi dediğin gibi çaylaklar birinci takım yaptı. Ki ben çok beğenen, yani Eric Paschall'ı çok beğeniyorum. Bence tavanı Montrezl Harrell'dan daha yüksek olan bir oyuncu. Benzer tipte bir oyuncu. İkisi de topla oynayabiliyor.
Zaten
Patlayıcı. Ama daha tavanı yüksek.
şutu var.
Yani çok yok ama Harrell'dan daha iyi.
Şutu var. Orta mesafesi var hocam yani daha ne olsun. Yani daha adam çaylak yani.
Nesi var?
Orta mesafesi var hocam.
Hocam ortaya. Tamam. <laughs> Çok gereksiz bir reklam oldu.
Dı dı.
Zaten orta mesafe.
<laughs> Yani hatta hocam senin o çaylağından daha iyi orta mesafesi yani.
Hocam ben yayını terk ederim bak. Burada Golden State'de konuşurken tek başına kalırsın.
<laughs>
Anılar aklına gelir ağlarsın şimdi. Durduk yere sallama Hachimura'ya.
Evet, zaten bak şu an kameraya göstereyim, tüyler diken diken oluyor hocam yani.
Yapma.
Adamların ismi bile böyle bir dikeltiyor beni yani, böyle enteresan. Bu sezon özelinde dedim ki bir Houston Rockets'lı perspektifinden anlatayım. Bu sezon özelinde dedim ki ulan dedim yıllardır yeniyorlar. Bu sezon şunları bir çatır çutur yenelim de bir keyfimiz yerine gelsin. Sezon boyunca böyle kendi çapımızda dalga geçmeye çalıştık. Böyle eğlenmeye falan çalıştık. Adamlar gitti. Christmas maçında bizi yine yendiler hocam. Mesela enteresan.
<laughs>
<laughs> Enteresan ve mesela çok garip bir şey söyleyeceğim. Bu sende de oldu mu bilmiyorum. Bu sezon Golden State'i, o Curry'nin o dişliğini, işte Klay Thompson'ın saçma sapan performanslarını ben gözlerim aradı hocam playoff'ta.
Tabii ki aradı. Ben sevmiyordum açıkçası. Bunu net bir şekilde söylüyorum.
Ben de sevmiyorum ama saygı duyuyorum.
Golden State sevmiyorum. Çünkü aynen.
Respect bro.
Şu anda çok saygı duyuyorum. Özellikle genel menajerlerine. Sevmiyorum çünkü çok başarılılar. Hocam biz gariban seviciyiz. Bilirsin.
Biz gariban seviciyiz aynen öyle. Kişisel hiçbir şey yok.
Ama yani hakikaten 6-7 yıldır o kadar alışmışız ki benim de gözlerim inanılmaz derecede aradı. Yalan yok. Benim
Ya bir şu Curry'nin şu hareketi bile dedim yani bir aynen hocam bir aradık yani bir gözler aramadı değil.
valla.
Sen
Draymond Green'in böyle antipatik hareketlerini falan
böyle bir tekme atmasını falan yani bunları bekledik hep. Zaten ama Draymond Green'in antipatikliğini sağ olsun Marcus Morris biraz devralmaya çalıştı.
karşıladı.
Aynen öyle. Sen aynen öyle.
Biz bu arada öyle adamları da severiz. Bunu da açıklayayım. Sert
Bak mesela ben Draymond Green'i çok, o takımda en sevdiğim oyuncu Draymond Green mesela.
Benim de biliyor musun?
İşte kardeşim biz boşuna yani bu programı beraber çekmiyoruz. Sen Eric Paschall'dan bahsettin ama bence Eric Paschall'ın dışında Denedikleri oyuncularda da fena katkı almadılar. Mesela Alec Burks'ten bence çok katkı aldılar bu sezon. Yani Alec Burks'ün adeta kariyerini kurtardılar.
Evet, Alec Burks iyiydi.
Adam Philadelphia'ya gitti. Bence Marcus Chris'i de tutacaklar. Mark Hughes.
Marcus Chris bu arada fena değildi. Bence Eric Paschall'ı, Draymond Green'i ve Andrew Wiggins'i bir kenarda tutarsak yani dördüncü sırada söylenebilir bu seneki en başarılı oyuncular arasında bence.
Aynen. Mesela şeyde çok rezalet bir çaylak yılı geçirmesine rağmen bunların gardı var ya.
Jordan Poole.
Aynen.
Jordan Poole. Çok kötü
Bence o da kenardan gelince bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum ben de mesela onu. Yani öyle bir şey oldu ki bu sezon. Tamam, çok kötülerdi. Çaylak duvarının hepsi tosladı. Ama aslında önümüzdeki sezon takımda bulunacak olan rotasyon oyuncularının hepsi birbirini tanıdı ve hem birbirini tanıdı hem de Curry, Klay, işte Draymond Green'e de hepsi kendisini tanıtma fırsatı oldu. Yani enteresan bir şey oldu bu sezon.
Ki zaten Curry, Klay, Draymond'ın yanında oynamak da çok zor bir şey değil. Onlar takıma ısınmış oluyor.
Yani bir de her şeyini öğrendiler. Yani mesela kendilerini kanıtla, mesela Eric Paschall direkt kendisini kanıtladı.
Hocam Draymond Green'in bazı uzuvlarını tüm dünya biliyor zaten. O çok zor bir şey değil her şeyi öğrenmelerinde. Keşke buraya koyabilseydik o fotoğrafı da.
Hayda. Hayda.
Direkt kanal kapatılır, hoş olmaz. Daha yeni başlamış ya.
<laughs> Peki şimdi sana bu sezon zaten çok bir konuşmanın anlamı yok.
<laughs> Yani.
Klasik her takıma yaptığımız gibi bu takım free agent'ta bir şey yapmalı mı ya da önümüzdeki sezondan önce ne yapmalı diye hocam böyle bir şey.
Ya bu takım free agent'ta bir şey yapmalı desem bile yapamaz. Çünkü herhangi bir salary cap'i yok.
Aynen öyle.
Bence bu takım için kritik olan nokta Klay Thompson'ın nasıl döneceği. Klay ve Curry'nin. Curry zaten dönmüştü de yani iki maç oynadı. Klay ve Curry'nin nasıl döneceği artı bu sene seçecekleri draft. Çünkü ikinci sıradan seçiyorlar.
Hı, aynen.
O bence çok kritik olacak Golden State için.
Takaslama olayları varmış. Ben öyle şeyler duydum, okudum. İkinci sırayı da takaslayabilecekleri. Çünkü aslında fena da mantıklı bir şey olmaz.
Evet, son kurşunları gibi çünkü. Curry, Klay, Draymond üçlüsünün.
Aynen. Ki yorumcuların hepsi işte hani biz bundan önceki videolarda da işte Minnesota'dan konuşurken, işte Atlanta'dan konuşurken diyelim ki ya da Memphis'ten konuşurken mesela Memphis'te Crowder Iguodala takasında karşılığında Winslow'u aldı. Aslında şu an Crowder ve Iguodala ne kadar iyi gözükse de playoff'ta bence Memphis kazandı kendi çapında o takası. Çünkü oyuncularının yaşlarına daha uygun bir oyuncuyu seçtiler.
Bence de.
Şimdi onun tam ters yönteminden de senin elinde Curry, Klay ve Draymond Green varken bu oyuncuların yaşları ortada. Gidip de yerine franchise player
20 yaşında bir de uzun alacaklar muhtemelen. 20 yaş yani çaylak uzunların çaylak senelerinde, hatta çaylak değil ilk 2-3 senelerinde ne kadar bocaladıklarını biliyoruz.
Ya bir de franchise player'e ihtiyacı var mı ki Golden State'in?
Yani tabii ki.
İkinci sıra draftı hakkını.
Tabii ki.
Bence takas olabilir. Hatta ben değil sadece işte genel dedikodular. Wiggins artı ikinci turla ikinci sıra draft hakkıyla harbiden böyle güzel bir şeyler kovaladıkları, o güzel şeylerin de Yunan olduğu söyleniyor.
Yunan diyerek niye direkt bir ırkçılık yapıyorsun böyle? Özellikle milletini belirtiyorsun kardeşim. Yani senin gibi bir adama yakışmadı. Direkt adını söylemen gerekiyordu.
Ne alaka ya? Allah Allah.
Sen şimdi ten rengi siyah falan da dersin böyle. Irkçılık yaparsın iyice.
Ya oho.
<laughs> Ya bu arada Giannis imkansız o pakette.
Bu ne kardeşim ya?
Sadece o pakette değil. Bence Giannis bu sene herhangi bir takıma gitmeyecek. Milwaukee'de kalacak en az bir sene daha.
Ha, bence de öyle. Ama ben harbiden bekliyorum yani. Bence
Kimi alabilirler ki mesela?
gibi <laughs> diyormuş. Ne oldu kardeşim? Az önce ırkçılık yaparken iyiydi. <laughs> Ne oldu?
Kardeşim uzun almalı diyorsun, Bradley Beal diyorsun.
<laughs> Ya Gobert diyorlar hocam.
Yani sırf Bradley
Hani bu Donovan Mitchell'la kavga etti ya.
Gobert.
Orada bir şeyler artık Utah'da baktı bir şeyler olmuyor buradan. Bir şeylere dönebilir falan. Donovan Mitchell çok mutsuz diyorlar.
Aslında Gobert iyi bir uyum sağlayabilir Golden State Warriors'a. Mesela Gobert'in en kötü özelliği savunmada ne? Ayakları yavaş, tepeye pek çıkamıyor.
Yanında Draymond Green oynayacak değil mi?
Evet ama Draymond Green gibi bir yardım savunmacın olduğu zaman yani o bile göze batmaz. Gobert büyük ihtimalle seni öyle bir durumda tekrardan DPOY olur bence. Öyle bir durumda.
Bence de olabilir. Hem Draymond Green'i geçtim. Perimetrede de kuvvetli bir Klay Thompson olacak. Ben Wiggins'in garip bir şey diyeceksin sanacaksın ama ben senin de Wiggins'e hala inandığını biliyorum. O yüzden sana garip gelmeyecektir. Ben Wiggins'in bu takımda kalması gerektiğini, eğer kalırsa Golden State'lerin daha mutlu olacağını düşünüyorum. Ama hem Wiggins hem Gobert'te olmaz hocam işte.
Ben yani nasıl karşılayacaksın hocam? Para yani salary cap diye bir kural getirmiş üstadlar yani.
Aynen öyle.
Sen bunu nasıl deleceksin?
<laughs> İşte bence Wiggins kalmalı ama Wiggins karşılığında Gobert de olursa hocam gider yani Wiggins. Çok fazla duygusal bağlanmadan.
Yani zaten 10 maça
Gobert kovalayacaktır bence.
Orada Wiggins'in blok ortalamasını biliyor musun Golden State'te? Oynadığı 12 maçtaki.
Yok.
Şaşıracaksın eğer bilmiyorsan. Kaçtır mesela?
2,5.
O kadar da değil. Bunu dedik diye bu kadar da abartma ya.
<laughs>
1.4. Ama o çok iyi yani.
Adam onunla çok bile. Adam onunla çok bile hocam.
Yani çok iyi. Pivot değil adam. 2-3 numara hocam.
Yani bir tek pivot mu öneriyorsun hocam?
Ya bir tek pivot önermem. Bench oyuncusu da öneririm yine de. Ama para yok hocam. Ne yapacak bu adamlar?
İyi dedin.
Yani
Ya ben de sadece gerçekten ancak böyle bir hamle bekliyorum. Yani eğer Gobert seviyesinde bir uzuna gitmeyeceklerse Wiggins'i de bence ellerinden çıkarmayacaklardır. Bana öyle geliyor. Ama işte Gobert tarzı bir, yani üst seviye bir uzuna gidilirse Wiggins artı işte ikinci sıra draft hakkı artı belki yanına ufak bir şey daha, bir çeyizlik yollayabilirler. Ekleyeceğim başka bir şey var mı hocam?
benim aklıma bir şey gelmiyor ya şu an.
Ha, şöyle bir soru sorayım.
Hı.
Bu da sezon değerlendirmesi, sezon öncesinde yine konuşuruz da. Bu takım hocam geri dönüp yeniden şampiyonluk adayı olabilir mi?
Güzel bir soru. Herkesin düşündüğü bir soru aslında. Yani olmaz diyen bile acaba diyordur şurada. Bir ihtimal var mı? Klay eskisi gibi dönerse, iyi bir draft seçimi yaparlarsa falan filan ama bence o draft hakkını kullanırlarsa zor. Yani bir oyuncu seçerlerse zor.
Bence de ya. Hiç girmemesi lazım bu topa bence.
Belki 2 sene sonra eğer Curry Klay hala iyi durumdaysa olabilir ama bu sene zor o draft hakkını kullanırlarsa. Ben olsam o Wiggins artı ya Wiggins'i dediğin gibi ben de takımda kalmasını aslında isterim. Golden State taraftarı olsam isterim yani. Ama eğer bu takım son kurşununu atmak istiyorsa Curry Klay ile son kurşunlarını diyelim. Daha 35-36 yaşında değiller. Bence o draft hakkını takaslamalı. O zaman olabilirler.
Ya bence de öyle. Son kurşunları değil diyorsun ama herkes LeBron James değil yani. Yani çünkü LeBron James'in fizik olarak baktığımızda çok komple bir fizik.
Doğru.
Ya Chris
Ki Curry tam tersi.
Paul de kendi pozisyonuna göre aslında çok güçlü bir oyuncudur. Chris Paul bile aynı 35 yaşında kariyeri boyunca ne kadar sakatlık yaşadı ve bu sezon tamamen belki playoff serisinde belli yerlerde vites arttırmasına rağmen sezon boyunca dinlenmeye de çalıştı Chris Paul.
Evet. Sorumluluğu genelde Shai Gilgeous'a devrettiği çok zamanlar oldu. Ya da Schroeder'a.
İki, keza Stephen Curry, Chris Paul'ün gücünün yarısı kadar, yani Stephen Curry de güçlü bir oyuncu ama fizik olarak ve oynadığı oyun olarak Chris Paul kariyeri boyunca oyun kurucu olarak oynadı ve kendisi domine etti topu. Stephen Curry müthiş bir efor sarf etmesi gerekiyor, fark etmesi lazım.
Ve Curry evet. Topu almak için böyle adam 5 tur attığı böyle pozisyonlar var. Sahayı turladı.
Yani bence şu an zaten Stephen Curry'nin bu kadar üst seviye, yani Stephen Curry'nin seviyesinden bahsediyorum. Fizik kalite olarak en fazla 2 yılı daha kalmıştır diyeyim ben sana hadi.
İddialı bir söylem. 32 yaşında değil mi Curry?
Aynen işte 34'e kadar hocam işte.
32'ye girdi.
Yani ben fazlasının çok fazla olacağını düşünmüyorum.
Yani aslında söylediğin şey doğru. Curry tarzında bir oyuncu için. Hatta Klay için bile geçerli olabilir.
Klay biraz değişik bir çar.
Klay garip bir şey ama doğru. O her şey.
Kapatıyorum o zaman.
Kapat ya. Her şeyi söyledik bence.
Tamam.
Daha ne diyeceğiz?
Aynen öyle. Zaten asıl draft'tan sonra, işte o hamleyi yaptıktan sonra daha tatlı bir şekilde Golden State'i konuşabiliriz. <clears throat> Sezon öncesi yapacağımız yine bir seride. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın efendim.